Batılın, hakkı yakmak için körüklediği ateşi söndürmeye giden karınca misali geldiler bir araya. Ateşi söndürmese bile bir katre su tarafı belli etmeye yeterdi. Ve onlar haktan yana, hakikat için yürüdüler bu yolda. İLEM, özgün ilmi yaklaşımların İslam'ın düşünce ve medeniyet birikimi üzerinde yeşerebileceğini düşünen ilim adamları tarafından 2002'de İstanbul'da kuruldu. Bu ilim adamları, yürüyüşlerine kadim geleneğimizin ışığını taşıyan birikime vakıf başka ilim adamlarını yetiştirmeyi kendilerine gaye edinerek devam etti. Bu çileli yolda kendileri gibi batılın ateşini söndürme gayesini taşıyan niceleriyle karşılaştılar. Nitelikli, özgün ve özgür bir bilgi üretimi için bugüne kadar yüzlerce ders, seminer, sempozyum, konferans, çalıştay, eğitim, gezi, inceleme ve araştırma gerçekleştirdiler. Tüm bu çalışmalar kitap, makale, rapor ve bülten olarak yayına dönüştü. Bugün de sahih ilmin üretimine sunulan bu katkılar, İlmi Etüdler Derneği çatısı altında buluşan yüzlerce gönüllü tarafından gayret ve azimle sürdürülüyor. İnsanı, toplumu ve dünyayı tanıyıp çözümleyecek ilim adamlarının yetişmesi için kapsamlı ve geniş ufuklu bir anlayış temelinde eğitim programları düzenleniyor. Tahlilden neşre uzanan İLEM İhtisas ile 8 çalışma grubunda ülkemizdeki ilmi anlayış ve çalışmaların gelişmesi, derinleşmesi ve eleştirel bir perspektifle özgün alternatifler oluşturulması hedefleniyor. Yaşanan sorunlara kuşatıcı çözümler üretmeyi gaye edinen İLEM, her yıl toplumun kadim, irfan ve hikmet mirasından yararlanılan seminerler, sempozyumlar, sunumlar, paneller ve konferanslar gerçekleştiriyor.
İLEM, alanında ilk ve öncü olan Türkiye Lisansüstü Çalışmalar Kongresi ile akademik paylaşım için nitelikli bir platform oluşturmaya devam ediyor. Dünyanın dört bir yanından geleceğin akademisyenlerinin buluştuğu İLEM Uluslararası Yaz Okulu ve İslam İktisadı Atölyesi, dünyanın güncel meselelerinin tartışıldığı bir zemin oluşturuyor. Sosyal, iktisadi, siyasi ve fikri meseleleri analiz etmeye, sorunlara çözümler üretmeye ve kritik öneme sahip bilgilerin gün yüzüne çıkarılmasına öncülük eden İLEM, bu doğrultuda araştırma ve uygulama projeleri geliştirmektedir. Bu araştırmalardan hasıl olan birikim, çeşitli kanallarla ilmi camiayla paylaşılmakta ve yeni birikimlerin tesisi için kalıcı bir zemin oluşturulmaktadır. Özgün ve eleştirel çalışmaları yayımlamayı kendisine ilke edinen İLEM, sadece ulusal değil, aynı zamanda uluslararası düzeyde saygın birçok yayını neşrediyor. 15 yılda çok sayıda nitelikli çalışmalara imza atan İLEM, ilke çatısı altında İslam fikri mirasından, birikiminden beslenerek yeni bir düşüncenin inşasına katkı sağlamaya devam ediyor. Karıncanın hak uğruna sırtlandığı bir katre su, İLEM çatısı altında nicesiyle bir araya gelerek bugün ummana karışan bir çağlayana dönüştü.